Var mı? Var. Orada öyle çok çıkıyor.
Ben
O mesle çalışan arkadaşlar tanıyorum ben bu adam. Orada kaçırdı. Şurada vermiş bak çayın akarını alıyor. Sana gösteriyor. Ya afat ya. O iş yani ben
O bağlı yani normal düz var da odanın yarısı orada bu sonra zaten.
Burası meyilli olduğu için aşağı akar olduğu için.
Ben şu anda evde var ama.
Nereye öldüler mi? Çıktılar ama. İki o torunum var, gelinim, oğlum yok.
Ne zamandan beri haber alamıyorsunuz?
Hiç alamadım dünden beri. Yok, alamadım.
Hangi binadalar?
Şu bina, şu yıkılan bina.
Çöken binada.
Ha, çok o binada. Gelinim de yok, çocuklarım da yok.
Bir haber alabildiniz mi peki?
Hiç alamadık. Torunlarım var, onların da hep evini sel bastı. Onlardan olduğunu, onlardan da alamadık.
Çaresiz bir şekilde bekliyorsunuz.
Çaresiz yani, çaresiz bakıyorum yani buradan. Bir haber alamadık, gittiler.
Kaç saattir buradasınız teyze?
Burada işte buralarda bekliyoruz böyle. Bugün bu dünden beri. Çocuğumdan hiç haber alamadım. İki torunum var idi, gelinim, oğlum.
Peki ekipler olumlu veya olumsuz bir şey söylediler mi?
Hiçbir şey yok, hiç alamadık. Alamadık.
Hala binalarda
Biz de kaçtık. Biz de kaçtık. Bu, şunlara o kaçtık. Bu yandaydık, şuradaydım ben de. Ben kaçtım da onlar kaçamamış. Yok.
Ablamın kızı iki çocuğuyla onlara ulaşamadık dünden beri, hiç 24 saattir haber yok.
Onlar da burada mı oturuyordu?
Şu şeydeler, Şoh marketin sırasındalar yukarıda. Biz onlardan haber alamıyoruz. Tek de merakımız onlar bizim.
Sadece onlar değil mi?
İki çocuğuyla, biri 4 yaşında, biri 10, biri 12 yaşında da anneleri, onlardan hiç haber alamadık. Biz de onlarla sabah ettik, bu sokaklardayız bu gece. Haber alamadık, uyku uyuyamıyoruz.
Olumlu veya olumsuz bir şey söyledi mi ekipler size?
Yalvarıyoruz, ekipleri önüne atladık, bakanları önüne atladık, yalvarıyoruz. Polisleri önüne atladık. Ne olur ondan kepçeyle bir şekilde gidelim oraya, getirin bizi, biz size gösterelim evi diye. Ondan sonra biz oraya diyorlar, o sokağa şeylerimizi, arama kurtarma botlarımızı koyuyoruz işte. Hep ekiplerimizi yönlendirdik o sokağa diyorlar. Ama hiçbir şey yok, yapabilen yok. Halen haber yok. Bekliyoruz hala.
Torunlarım.
Torunlarımız oluyor.
İki tane bunun torunu var.
Babaannesi yok, dedesi yok.
Burada mı oturuyorlardı bu binada?
Evet.
İki de teyzemin torunları vardı, onlar da yok.
Siz saatlerdir burada mısınız?
Burada sabahladık.
Evet. Yani dün 12'den beri haber alamıyoruz. 12.30'dan beri 12, haber alamıyoruz yani. Saat 4'te 5'te yıkıldığını söylediler. Daha çıkıp gelemedi.
Peki anne ve babalarından haber alabiliyor musunuz?
Babası orada şimdi İstanbul'dan geldi.
Babası orada çalışıyor, şeyde çalışıyor.
Jandarma mı?
Jandarma, jandarma.